Evet arkadaşlar, sorumuzda ifade edeceğimiz şudur. yirmi dörtte bir devrediyor. Yani şöyle, birincisi A, E, I, K, L, M, N ise yirmi dördüncüsü de A, E, I, K, L, M, N'dir diyeceğiz. Yani yirmi üç fazlalıklarında hep devrediyor. Yani birinci neyse bir artı yirmi üçüncü de yani yirmi dördüncü de odur. bir artı yirmi üçün iki katı olduğu zaman da aynı yere, yani kırk yedinci sayı, kırk yedinci sözcük de aynı şeydir. Ee, o zaman biz ne yapacağız? yüz beşinci sözcüğü bir artı kaç tane yirmi üçtür diye bakacağız. Evet, e, yüz beşten biri çıkarttığımız zaman yüz dört, yüz dördü de yirmi üçe böldüğümüz zaman dört kere dersek yirmi üçte dördü çarparsak doksan iki, dörtten iki çıkarttık iki, ondan dokuz çıkarttık bir. Yani dört tane yirmi üç ile dört, dört ile yirmi üçü çarpıp bir ilave ettiğimiz zaman doksan üç edecektir. yüz beşten de doksan üçü çıkartırsak, yüz beşten de doksan üçü çıkarttığımız zaman beşten üçü çıkarttık iki, ondan dokuz çıkarttık bir. Yani on iki tane daha ilave edeceğiz buna. O zaman yüz beşinci sözcük yerine on ikinci sözcük esasında aynıdır. Yani birincisi bu. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on ikinci sözcük aynıdır. on ikinci sözcük ise A, E, I, L, M, N, K'dır. A, E, I, A, E, I, L, M, N, K'dır. Cevap da D şıkkıdır.